Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ilk kez Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ben niye bayağıdır video çekmiyorum? Çünkü telefonumda virüs var. Güzel video olmaz diye çekmiyordum ama virüse rağmen bak gene geldi. Çekeceğim. Ay, bu sefer gelmemiş. Arkadaşlar nak knockout oynuyoruz El Primo ile. Gördüğünüz gibi hiper şarjım var. Çok emek verdim bunun için. Hiper şarj çıktı. Ben on bir seviye yaptım. Ve şimdi maça başlayabiliriz. Ee, şarjda oynuyorum arkadaşlar. Evet.
Vámonos! Showtime.
Güzelce. Şöyle. Aa, şey. Ya bir, bir şey yapamıyorum ki. Dur, aksesuar kullanayım bari. Gel gel gel. Aa, aa, bir şey yapamıyorum şu an. Kaç kaç kaç. Hayır. Yaklaşsam bir. Ha, geldi. Virüs geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Reklam çıkıyor ya reklamsız oyunda. Neyse arkadaşlar, buraları ben sıkılmayın diye geçiyorum. Arkadaşlar ilk tur kaybettik. Bu turu inşallah alırız.
Showtime.
Ben ben şurada kalacağım arkadaşlar. Ee, tabii Dynamike olmasaydı. Şöyle. Evet tamam. Dynamike öldürdülerse sıkıntı yok. Yak, yaklaşsın bir Okro. Beni öldürebileceğini zannediyor. Öldü zaten. Gel. Bu ne? Bana gelme sen de.
Punch, punch.
Ne, a, göremiyorum ya önümü. Atlayacak her türlü bana. Ben burada durayım. Üstüme atlasın. Ya da oraya doğru gideyim. Buraya saklanayım. Gel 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 gel. Alamadı. Ben de onu alamadım. O da beni alamadı. Nerede ya bu? Ha, oraya kaçıyor. Kalkan açıp durma yeter. Gel gel. Gel. Ben seni alacağım. Kaçacak yerin kalmadı. Hayır, ben öleceğim. Aldım. Yes. Nasıl aldığımı da bilmiyorum. Aa, hiper şarj olmak üzere. Hiper şarj diyorum ya, şarj. Ee, Dynamike gelmese güzel olacaktı. Aldık. Alamadık. Ya hiper şarj ulti. Aa, hiper şarjı ben bastım. O nasıl oldu? Şurada saklanayım. Ya of ya. Hiper şarj şimdi boşuna gitti. Bir de son tur. Aa, kaybettik.
İnşallah bir dahakine kazanırız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen karakterlerimi gösteriyorum. Şöyle, şöyle bir hesabım var. Pek güzel değil. otuz, otuz tane karakterim var toplamı. Evet, ben benim hesabımdan kötü hesaplar da var ama eh, bu da iyi. Godzilla şey takımı seçeceğim arkadaşlar. Nita olacağım. Nita'nın mutasyonu var. Bir de Angelo'nun. Angelo'nun mutasyonu olunca işe yarıyor da. Şey ama aa, geldi gene virüs. Nita'nın Tick'in bayağı bir işe yarıyor. üç üç şey Nit ay, Tick'in üç ultisi, Nita'nın da iki ultisi oluyor. Bir ultiyle. Evet. Arkadaşlar. Bir de çok kolay ejderhayı alabiliyoruz bunun sayesinde. Gel gel, ulti dolduracağım, sonra ejderhayı alacağım. Ee, ben öldüm. Ya da direkt ejderhadan ulti doldurayım. Ulti bak. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yaparak ölümsüz gibi falan da olabilirsiniz. İki ayı var. Yıldız gücüyle ölümsüz bile olabilirsiniz yani öyle. O vururken dokuz yüz otuz altı can geliyor size. Öyle ölümsüz bile olursunuz yani. Ayılar bence ayrılmamalıydı. Hayır, ben de dondum. Ayı ayı ayı. Gel gel. A aldık aldık. Nasıl kaçıyorlar? Patlattım. Burayı da patlattım hatta. Ama biz kaybedeceğiz gibi gidiyor. Dur, ejderha orada. Koş. Ejderhayı almam lazım. Burada. Aa, nereye atıyorum? Gel, kaçma gel. Tabii ki tek başına alamayacağım. Ah. Ben de maçta hep kaybediyorum. Normalde niye kaybetmiyorum? O nasıl oluyor ya? İnşallah alacağım. Şey, e, savaş topu. Arkadaşlar, e, kedim de bu arada, eğer sesi geliyorsa tabii. Siz, kedi sesi gelse ise söyleyeyim diye. Bazı seçeceğim. Zaten yeni bir karakterim. Nereden çıktığı belli oluyor zaten. Dükkandan bedavaya veriliyor. Bilmeyenler için söylemiş olayım. Bazı olmayanlar ve bilmeyenler için daha doğru bir cümle olur.
Ee, yüklenmiyor. Hadi. Heh. Galiba yüklendi. Heh, evet yüklendi. Aa, hayır ya, internet gitti. Çok şanssızım. Aa, çok kötü oldu şu an. Kapıyı mı açsam ya? Acaba onunla mı alakası var? Arkadaşlar ben bir A F K'yım. Belki şimdi olur. Yok, alakası yokmuş. Ha. Ha, gol de yedik. Neden internet?
I die, people stay alive.
İnternet çekiyor bak. Karşıdan biri yapıyor bunu, biliyorum. Şimdi on, onları şimdi şikayet edebilsem edeceğim. Böylece oynayamıyorum. Çünkü internet çekiyor. Bakın arkadaşlar.
Showtime.
İyi gol attık en azından.
Another day, another life saved.
Ona şükür. Şöyle ben kalede durayım. Biri geliyor. Aa, kim yaptı acaba ya şunu? Bu arada takım neredeyse aynı. Hatta aynı da denebilir. Yok değilmiş. Kar. Karlı az kala alıyordum. Ultisini kestim Karlı'nın.
Defeat!
Biri bir şey yapmıştı ya. Belli oluyor çünkü.
Only a fool messes with my pool.
Evet arkadaşlar. Ve iki tane baz var.
Only a fool messes with my pool.
Allahu Ekber, direkt dalmaya geldi bunlar. Ben o zaman şurada duruyorum. Biri topu kaparsa öldürürüm. Güzel hesap yaptı.
You can't save everyone.
Hadi bakalım, ilk golümüz geldi. Çok kolay oluyor zaten gol atmak.
Certified lifesaver. Don't mess with the
Doğru. <laughs> Oh. Ve ikinci gol de benden. Kolaydı. Karşıdaki biri yap, biri yapıyor dedim.
I'm awesome.
Böyle hile hile kullananlar var.
Is my vocation.
Arkadaşlar nara on dakika olmuş. Şu anda dokuz dakika olmuş. Yan, yanında mobizen gez mobizen M'sini almışlar. Orada görebilirsiniz ne kadar olduğunu videonun veya ne olduğunu artık anlatmam gerek yok.
Let the saving begin.
<laughs> İlk ocakları. Adamın Janet'in adı, ay Janet diyorum. Jis, bak gene gitti.
Bak gene gitti. Ama bu sefer çok fena gitti. Arkadaşlar e, ben kapatıyorum. Ha, şimdi şimdi birazcık da olsa geldi. Vuramıyorum. Çok kötü bir şey ya.
That's a warning!
La ya çok şanssızım.
My whistle!
Neden hep bana yapıyorlar asıl bunu? Hep bana niye yapıyorlar ya? Oynayamıyorum. İnşallah Barley gol atabilir. Atamaz artık.
I'm gonna have to write somebody like me.
İnşallah bu tur bunu da kaybetmeyiz yani. Hep kaybediyor.
Splashdown!
Ultim de boşa gitti. Ee, yok bu sefer olmamış. A Hadi bir gol. Ya uzaktan tutuyorlar hep.
Where will I put my friend?
Hadi bir tane gol. Ya nasıl gol atamıyorum ya.
Just wanted to help.
Bir tane gol atmamız lazım. Hiç kimse gol atamadı ya.
Where will I put my friend? First aid fury! Rule violation! I just wanted to help.
Bir tane gol atmamız lazım ya. Hayır, uzatmalar olacak. İnşallah berabere bitmez ya. Çok yavaş gidiyorum.
I'm gonna have to write you up.
Alamıyorum bile ya. Hayır. İyi. O iyi oldu. Ve kazandık. Arkadaşlar son bir, bir tur daha attıktan sonra tabii başka bir haritada. Aa, normalde böyle miydi ya? Nasıl verdiğini anlamıyorum da.
People stay alive.
Arkadaşlar şöyle planladım. Heh. Arkadaşlar ben iki yüz altın aldığımda bu video sonlanacak. Anlaştık mı? Bir de az kalmış. Birkaç maç falan kaldı. Hesaplaşma oynayalım arkadaşlar çift. Çünkü ben tekte genellikle ölüyorum. Gerçi arada sırada oynuyorum da. Hala yüzü geçiremedim işte onda. İnşallah kazanacağız. Ee, neredeyse herkesin mutasyonu var ya.
Don't mess with the whistle.
Güzel, birlik olduk. Niye dondu ya? Birlik olduk, güzel. Hadi. Adamın adı Edgar yüz euro. Arkadaşlar, o olunca ben açacağım videoyu. Arkadaşlar e, ne oluyor? Galiba ben öldüm. Ne oluyor ya? Bir, az önce yer titredi. E, oyunda titredi tabii. Ne oluyor ya? E, maç bitmiş. Arkadaşlar baka girdi. Ben bir çıkıp gireyim. Arkadaşlar Red Ball dördü niye yükledin diyorsanız, şey bölüm ikideki bölüm ikideki şey bir tane gizem var. Onu yapmak için yükledim. Sırf onu yapmak için. Hadi sen de bil yani. Supercell'in sık bir ekranı gelmiyor diyecektim de geldi.
Another day, another life saved.
Evet, devam edebiliriz. Tabii oyna tuşuna basamıyorum. Heh. Hadi ya. yetmiş sekizde takılı kalıp duruyor. İnşallah bu sefer adil olur maç.
Don't mess with the whistle.
Aha, oradalar. Gelin. Aldım. Sıra sende. Güzel, aldık. Hayır. Gelme.
Blame the soup.
sekiz bir iki ölecek diyecektim, ölmedi. Neyse. Ben de hemen duyayım da devam edelim.
Resuscitation is my vocation.
Aha, oradalar. Aha. Selamun aleyküm. Aldım.
Don't mess with the whistle.
Neredeler acaba? Burada. Gel. Aldım. Evet arkadaşlar.
Resuscitation is my vocation.
Ve tam seksen oldu. yedi bin ol, yedi bin ol, olacağım veya geçeceğim. Sonra bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. on beş dakika olmuş çünkü. Bayağı bir fazla.
Resuscitation is my vote.
Neyse.
Don't mess with the whistle.
Allahu Ekber.
Rule violation.
Kaçma gel. Gel Cordelius. Ulti boşa gitti. Dur bir ikilik yapayım bize. Hemen şu kutuyu alalım. Aldım.
Don't mess with the whistle.
Şöyle. Aha orada bir tane daha baz var.
I'm gonna have to write you up.
Hayır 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 hayır.
I was a trombone player.
Ya tam duvara ultimi kullanacaktım da kullanamadım.
I dive, people stay alive. Diving dynamite. That's my whistle. You just wouldn't listen.
Güzel.
Don't mess with the
Hayır öldüm. Çok güzel.
feel.
Çok güzel. on birlik oldum. Bu da on ikilik yapıyor beni. Çok güzel oldu. Aha, Cordelius sona kalmış. <laughs> Çok iyi aldık.
Doing diving.
Hadi bakalım.
I dive, people stay alive.
on veriyor. doksan. Son on kaldı arkadaşlar. Yani bu son maç da olabilir. İki maçta da, da olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada on yedi dakika olmuş. Bayağı bir uzun oldu video. Umarım izleyeni biraz fazla olur. Tek istediğim o.
I dive, people stay alive. Don't mess with the whistle.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hep unutuyorum sonra söylemiyorsunuz, şey yapmıyorsunuz. Bana vuruyor. Ultim, ay ultim diyorum. Canım dolsun diye bana canım doldurmaya yarayan Byron canı doldurmaya yaraması mermileri güzel oluyor. Aslında Doğuk da aynı öyle. Hemen şöyle. Selam.
I'm gonna have to write you up.
Hayır. Ya telefonu dön donacağı yerin ya. Arkadaşlar ben videoyu bile durduramıyorum. Heh. Evet arkadaşlar o maç bitmiş. İki kupa almışız. Hemen devam ediyoruz. Bu son maç olmak zorunda. Diğer maçı zaten tam izleyemedik. Bu arada neredeyse yirmi dakika olmuş, yirmi dakika olmuş. iki dakika kalmış yirmi dakika olmasına. Hemen hızlıca bitir bitirmek istiyorum bu videoyu.
Messes with my don't
Zaten yarın okul yok. bir Mayıs.
violation.
İşçiler tatili. Ha, hayır hayır.
I just wanted to help.
Ya, öldüm ya. Aa, koltuğun şeyi varmış. Neydi onun adı? Unuttum ya. He, mutasyonu varmış. Ha, öldü.
İki kupa <laughs> eksiltti. doksan oldu şimdi. Arkadaşlar e, inşallah iki yüz altını alırım. Videonun önünde yedi bin olacağım. Hadi bakalım, heyecanlıyım. Hedefim zaten on bin olmak.
Don't mess with the whistle.
Arkadaşlar bu arada Buzz'ın bir özelliği daha var. Aslında şöyle. Şimdi hani Buzz'ın etrafında, etrafında çember olan karakter bir daha aç, atacağız. Etrafında çember olan karakterler ultisini doldur, o çembere girince düşmanlar ultisini dolduran karakterler, işte onların bir avantajı var, çalılıklara vurmadan kontrol edebiliyorlar. Çünkü çalılığın çembere çembere sokuyorlar. Ondan, ondan sonra ultileri dolarsa orada biri yok. Ay orada biri var. Ultileri dolmazsa orada biri yok. Ay var. Ay do, yok. Neyse. Oy tam yirmi dakika olmuş arkadaşlar. İnşallah sonunda şunu bitirebiliriz.
No one drowns when I'm around. Don't mess with the whistle.
Arkadaşlar bu maçı da kaybedersek kapatacağım. Çünkü çok uzun oldu. yirmi dakika. Bir videonun normal halinin iki katı. İyi aldık. Ultiyi ben düşman görünce kullanırım. Hop. Sağ olun. Dur ben niye saldırmıyorum ya? Ee, gene reklam geliyor. Dur. Ah, Piper geldi mesela. Ona saldırabilirim. Ah, hesaplaşma. Neredesin? Gel. Bitmedi tabii ki. Lan. He, unut. Lan benim ne biçim yürüyüşüm var, tövbe tövbe. Bu ne? Bu ne? Gel gel. on beşlik olmuşum ya. Acaba arkadaş nerede? Yuvayı arıyordum ben de. Aha orada. Ben ne biçim yürüyorum? Uçarak yürüyorum resmen. Gel gel. Sıkıştın sen. Öldü ki. Öldü, her türlü öldü. Biz aldık. dokuz kupa veriyormuş. Ve dokuz kupa verdi. Arkadaşlar. Artık son turu çekmeyeceğim. Çünkü çok uzun oldu. Arkadaşlar oldum da bir daha kaybettim bir şekilde. Ve bu videoda bu kadar da görüşmek üzere.